Hadi Bayram.
Ben tutamam abi.
Tut abi.
Hasan valla ben tutamam. Bundan korkarım ben.
Niye korkuyorsun ya?
Lan hadi arka ayaklarından tut.
Ağzı var ya.
Ha sen tutuver hadi abi.
Hasan o yandan tutsana lan hadi ya.
Sen tutsan.
Ya oğlum hadi lan.
Tutsana abi.
Ben
Tut ben abi. Ben tutamam. Tut abi.
Yok ben hiç tutamam ya.
Nasıl tutamam?
Ben tutarım.
Ha?
Ben cesaretim var.
Tut abi.
Tutamam oğlum.
Şimdi köpek giderse ben biliyorum sizi ha.
Tut bayram.
Ya giderse gider ama.
Hadi abi hadi, köpek tavuk koymadı, civciv koymadı ya.
Gel gel. Oğlum
Tutsana lan.
Lan şimdi müşteri gelir hadi lan.
Tut tut ön ayağından iki ayağından tut al götür.
Lan oğlum.
Arkasına geç tut şöyle.
Ben tutamam. Dönüverse bir yanını ısırır.
Lan ısırmaz bu köpek.
Lan Hasan tut sen. Hadi oğlum tut da.
Lan tutsana sen.
Ben tutamam oğlum.
Nasıl tutamam?
Cesaret.
Ya hadi atsan Bayram, hadi atsan 2 dakika tutuver hadi.
Hadi oğlum tut onu ayağından lan tut. Gel oğlum gel. Allah görüyor musun?
Lan oğlum ön ayaklarından tutsana ya. Bak eli aç aç hayvanı aç.
Söyleyecek bayram sen.
Gel.
Gel de gel.
Gel oğlum.
Gel.
Var kafasından tut. Var kafasından tut var.
Anladı o anladı.
Lan var kafasından tut.
Vallahi anladı o. Vallahi anladı.